We, aa sıç. Ha. Burada. What's up?
Ne yapıyorsun yine aniden?
Önemli değil, kimse izlemiyor. Ama sürprizler olabilir demiştim.
Mesela saçımı sürprizde ve sen onu.
Önemli değil, fragmanda gördü herkes.
Fragman?
Şey? Ha, sen izlemedin mi fragmanı? Ben fragmanı izledim.
Ne?
Evet.
Ne zaman?
Bak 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 bak. Anıl. Herkes. Herkes herkes.
Fragman ne? Fragman ne ya?
Gel gel gel.
Yok.
Ne oldu?
Gel biraz merhaba de herkese.
Merhaba.
Hello.
Hello.
Hello. Hande gel.
Nasıl benim fragmandan haberim olmaz? Beni kandırıyor musun?
Ha, çıkmadı ee, şey yapımcımız yapımcımız bana özel gösterdi.
Ya göster.
Yok yok gösteremem size.
Ya ne kadar kötüsün.
Önce benim izlemem lazım. Sonra onaylıyorum. Ondan sonra
Deme, deme şunu.
Anıl Anıl. Herkes.
Aa, selam merhaba. E, duştan çıktım da.
Yok.
<laughs>
Uzun zaman oldu. Woo! Heyecanlı mıyız?
Tamam, ben bunun için arayacağım seni hemen.
Kimle konuşuyorsun?
Ben arkadaşımla.
Sinem.
Evet. dokuz Haziran'da geliyoruz.
Heyecanlı mıyız? Woo!
Geliyoruz.
Dondum dondum.
Ben de
Ya bu yaz günü bu
Donduk donduk.
dondum.
sıcak soğuk nedir?
Evet. Okey.
Arkadaş.
Başka? Başka bir şey diyecek miyiz? Bir konuşalım ya.
Özledik ya.
Çok özledik ya.
Özledik değil mi?
Ama çok az kaldı.
Seyircimizi özledik.
Peki nerede çekim yapıyoruz?
Ay onu söylemesek mi?
<laughs>
<laughs> Hadi öpüyorum sizi.
Herkes ayrılıyor mu?
Size e, şunu göstereyim.
Ne? Ah, kafama çarptı. Gel gel. Okay, live. What's up?
Sezgin.
Ha.
Oteli burası.
Ah.
Hala yayında.
Kafanı mı vurdun?
Kafamı unuttum şey.
Aa! <clears throat> Evet, pardon, pardon.
Evet.
Ben hiç unuttum onu. Şeye konsantreyim mi?
Artık live'lar bu ikili.
Ya.
Çünkü ne yaptım?
Benim hakkımda konuşursan böyle olur. Durur işte.
Bir anda
Böyle durur işte beni kötülersen.
şebeke durdu.
Kötüler mi? Ne oldu? <sighs> Okay. Ee, Margot, Margot, Margot benim üniversiteden arkadaşım.
Öyle mi?
Uh, Margot, the sweatshirt is W W F. Um, şimdi soru alacağız. Oha, her şey değişmiş. Bulgaristan'a hiç gittim mi? Ben gittim.
Ben gitmedim.
Sofya'ya gittim. Your hairstyle looks great. Thank you so much, everyone.
Gel. Gel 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 gel.
Gel gel sen de gel sen.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Yeter be. Yeter artık.
Ama İngilizce devam ediyorduk buna.
İngilizce mi?
Hmm.
Come on, come on.
Come on.
<laughs>
Come on. Gel sen de gel.
Sizin sahnenizi şey gidiyorum, sahneye gidiyorum.
Gel. Ama neden?
Ne?
Sen de gel, sen de gel.
Sen de gel.
Basın
Basın
E sen
açık.
Bilmeden doğru bir şey mi yaptı?
de gel, sen de gel.
Ne? Ben kostümü alacağım.
Hayır.
Neden?
Daha set hazır
Hayır.
Ne yaşıyoruz?
değil.
Şu an yayında.
Niye yayına?
Kim?
Yayındayız.
Toplantı için.
Yok.
Çektik bitti.
Evet. dokuz Haziran'da geliyoruz.
Ne iptal oldu?
Bizi özlediniz mi?
Dokuz mu?
dokuz.
Hayır, haberin yok mu?
<laughs>
Ne olur yapma da
Tamam. Aa, hatırlıyor musun seni çektiğim?
iki Haziran değil.
E,
Ha, yanlış
Neydi?
ya bir story çektin ya.
tarih veriyordu.
Story çekmiştim bir kere. Yanlış tarif verdim, ben de böyle bakıyorum. İlk, ilk storylerden.
İlk story'di evet ya.
Evet.
Hatta Neslihan'a da yaptım onu falan.
Evet ya, böyle şok olup bakıyorum.
Hani ne <laughs> bir anda böyle hani böyle.
Evet.
Şu an bu canım.
Evet bu sefer e, gerçekten on iki Haziran'da yayındayız. <laughs> Şu an diye öyle iyice karıştırsam ortalığı.
on iki Haziran.
Hayır.
Yapmayın şimdi. dokuz Haziran'da yayındayız. Lütfen e, sorumluluk sahibi olun.
Kale almayız.
Evet, bunları kale alın.
<laughs> Allah kerem kale almayız.
Ama on beş Haziran derseniz on altı Haziran daha tatlı olur hepimiz için.
Neden?
Aa, bilmiyorum, ilginç. Ama öyle şeyler yok
Çünkü
İkinci bölüm de çok
artık. Artık
rahat rahat.
güzel olacak.
yok ya, yok yok.
Onu da düşünüyoruz.
dokuzunda geliyoruz.
İkinci, çünkü o da tam olarak ikinci bölüme denk geliyor.
Evet.
İkinci bölüm de çok güzel olacak. O konuda da ona da vakıfız.
Ama çok samimi söylüyorum. Çok gerçekten şunu söylüyorum. Önceki e, sezonun aralarında bazı bölümler için aynısını söyleyemezdim ama ben bu yeni sezonun ilk iki şu anda
Çok güzel olacak.
Çok heyecanlıyız.
oynadığımız bölümde ben
Bir şey söyleyeceğim. Yeni,
Ben gittim.
bayıldım.
yani yeni sezon diyorsun, yeni sezon değil. Son on bir bölümü.
Ama ikinci sezon yazıyor senaryolarda.
<laughs> Ama değil yani ikinci sezon.
Ya işte ikinci sezonu diyelim.
Ama son on üç.
Nedir de sabit bir final hikayesi. Bir final hikayesi.
Belki ama belki uzar, belki uzar, belki uzar.
Kısmet.
Şu an yapımcı
<laughs>
Neler mümkün.
kapısını vuruyor.
<laughs>
Aynen.
Sus, sus.
Neler mümkün.
Bugün Hande, o bugün Hande öyle ama hani böyle
Bir şey diyeceğim. Aynen. Hande
Ben bugün öyle.
kulağına kulağına fısıldayıp götür.
giriyor böyle. dokuz Haziran yalnız.
Retro tutulma var, tutulma var.
<laughs> Ama gerçekten harika ya.
Beni
Ben
Ay hem
tutuyor.
ben çok keyif
yay hem ikizler.
Ben de, ben de.
alıyorum şu an.
Bir şey diyeceğim. Sizi seviyorum. Ben eve gidiyorum.
Öpüyorum.
Sizi de seviyorum.
Ben de gidiyorum siz.
Görüşürüz.
Sen de mi gidiyorsun?
Siz çalışacaksınız,
Dur bir
Bak işte
ben gidiyorum.
şey konuşacağım.
görüyorsunuz değil mi? Yeni sezonda bu ikili artık
Ya.
Hande kaçta geldiniz?
bu ikili deli gibi çalışıyor.
Biz çalışıyoruz.
Onlar hiç çalışmıyor.
Biz
yedi kırk beş.
Biz yeteri kadar çalıştık.
yedi kırk beşte geldim arkadaşlar.
Bir sene boyunca.
Alican sen de gidecek misin?
Yalan söylüyorum.
Nereye?
Bak nereye diyor.
Senin de sahnen var mı?
Bak nereye gider mi ya?
Ya, ya.
Ya.
Çalışanlar Kulübü.
Önce ben gidiyorum. Hande beni savun, ben gidiyorum.
Artık Endüstri Meslek Lisesi gibi olacak bizim dizi.
Benim sizin savunacak bir şeyiniz yok.
<laughs> Erkek erkeği
Bilen biliyor.
Bilen bilir.
orada.
Ne kadar çalıştığımızı bilen biliyor.
Bunu ama duyun. Bilen biliyor, duyun.
Biliyor.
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 Ble.
O zaman ne yapacaksın? Sonlandıracak mısın? Ne durum senin bilmiyorum.
Tamam son bir, bir, bir birini alalım mı ya?
Al.
I know.
Bir eğlenelim biraz.
Random bir şey mi yapacaksın?
Ha.
Al bakalım ya.
Um, Hande, Hande hadi.
Random şeyler.
Herkes herkes Hande, Hande, Hande,
Hadi seç.
Ne?
Hande, Hande diyor. Al, seç.
<laughs> Ne? Ne?
Birini, biriyle live yap.
<laughs> Nasıl diyorlar?
Hmm. Sarpost.
Orada mı izliyor mu?
Sarp orada mı? Alalım Sarp'ı.
Yok değil. Bir dakika ekledim. Okey.
Kim?
Doğa mı?
Doğa diye biri.
Geldi mi?
Doğa.
Gelmedi.
Şu an büyük ihtimal kalp krizi.
Evet, geldi.
Doğa!
Merhaba.
Merhaba.
Ya o kadar tatlısınız, pozitifsiniz ki gerçekten burada heyecanlanıyorum sizi izlerken.
Ya bize mi diyorsun Doğa ya?
Ay sen de öylesin.
Çok tatlısın Doğa ya.
Sen de öylesin.
Gerçekten çok tatlısın ya. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Saçmalama ama daha da
Nasılsınız?
Kusura bakma böyle bir şey
çok.
Bunu ilk söyleyen sen değilsin Doğa.
karşılaştığım için ama.
Evet.
Ee, çok teşekkür
Setin, setin neşesi biziz,
Doğa bizim için açmış rolleri.
Ya bizi gördü kız.
enerjisi biziz. Bunlar yok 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 yok.
Baba.
Yok ya ben Doğa, sen bizim sen bizimle konuşmaya devam et.
Nasıl tatlı ya?
Ya çok tatlı.
Doğa
İnşallah bir
Nasılsın, iyi misin Doğa?
seçsin o zaman.
Doğa tarafını seç.
İnş-
Çabuk tarafını seç.
Aynen.
Biz.
Ortada kaldım şu an gerçekten.
Onlar mı biz mi? Tamam, o zaman seni ortaya alalım. <laughs>
O zaman
Oldu.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
güzel.
Harika. Eğleniyoruz, gel.
Eğlenerek çalışıyoruz. Çok yoğun, çok soğuk.
Evet.
İlk sezon mu iyi sizce?
Evet, biraz düşün.
İkinci sezon mu daha güzel böyle bölümleri?
Bu ikinci sezon
Konuşana döneceğim.
Çok iyi.
bayağı
Gerçekten çok çok güzel enerjisi var. Ben gerçekten o var.
Gerçekten çok iyi.
Evet, gülüyoruz.
İnşallah bir gün sete gelebilirim, sizi görebilirim.
İnşallah
İnşallah.
İnşallah bekleriz.
bekleriz inşallah.
Sen iyi misin Doğa?
İyiyim, nasıl olsun? Online dersler, sizi izlemeler.
Aa.
Evet. Vallahi e, inşallah bir an önce.
İzle izle.
Aslında hazır siz buna alışmışken biz acaba diziyi online olarak mı devam ettirsek? Zoom'dan falan hani.
Süper fikir, mükemmel.
Tabii alışmış. Ya iyi fikirler çıkıyor bizden.
Evet.
Ben hiç saymıyorum diye.
Ee, Kerem'le ikimizden çok iyi fikirler çıkıyor.
Siz bugün çok günümüzdesiniz ama biraz şey sanki böyle megaloman bakıyorsunuz.
Okey Doğa, öpüyoruz seni.
Ama beni o soktu bu kalıba
Şimdi
Bir
şu an.
başka bir şey daha alacağız.
fotoğraf alalım mı? Bir fotoğraf alabilir miyim?
Ne? Al çabuk.
Aa, gel.
Gel bu tarafa yaklaş yaklaş. Ecem gel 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 gel.
Ben mi kapatıyorum şunu? Heh.
Aldım, teşekkür ederim.
Oldu mu?
Kolay gelsin.
Hadi bay bay Doğa.
Bay bay Doğa.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Çok güzel enerjisi varmış Doğan'ın.
Evet, Doğa çok tatlı bu arada.
Evet.
Ben de galiba pijama giymeye gidiyorum.
Okey. O zaman o zaman kapatıyoruz.
O zaman kapatalım.
Hepinizi seviyoruz. Bunlardan sık sık olacak.
Öpüyorum.
Evet.
Bunlardan sık sık olacak böyle bir cümle olmadı değil mi?
Olması ol, olur yani. Bence anlamışlardır. Yani çok da.